De atıl durumda bir araba teybiniz ve eski bilgisayarınızdan kalan power supply'niz varsa evinize güzel bir
Ruhun belki can çekişiyor, belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor, belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
teyp, C D çalar ve radyo kazandırabilirsiniz. Tabi bunun için bir çifte hoparlöre ihtiyacınız olacak. Nasıl olacak? Şimdi filmi başa sarıyor ve bu işin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok basit. Verilebilmesi için bakın Power Supply'nin şu şekilde anakarta giriş soketinin yeşil kabloyla şu siyahlardan bir tanesini bu şekilde kısa devre yapıyoruz. Tabi siz şu görmüş olduğunuz kablo demetinin neredeyse hepsi gereksiz. Sadece şu yeşille siyahı birbirine bağlayacağız. Birbirine bağlayacağız. Böylelikle power supply'miz devreye girecek, çalışacak. Aksi takdirde çalışmaz. E, teybimizin genellikle çıkışları, bakın bunun ucunda e, büyükçe arabaların girmesi için, e, arabaya takılması için şöyle bir soket vardı. Bunu kestim ben. Çünkü birbirine bağlamamız gerekiyor. E, bu soketi kestikten sonra elektrik nereden olacak? Bakın şöyle sigortaların olduğu kırmızı, sarı ve siyah kablomuz var. Elektrik buradan olacak. Burada e, sarı kabloyla kırmızı kabloyu birbirine bağladık. Ve bunu da Power Supply'den gelen sarı kabloya bağladık. Power Supply'nin sarı kablosu artıyı veriyor. E, yüksek amperden artıyı veriyor. Siyah kabloyu da, teyipten gelen siyah kabloyu da yine power'dan gelen herhangi bir siyaha bağladık bu şekilde. Ee, sarının yanındaki siyaha bağladık, herhangi bir demeyelim. Oraya bağladık. Diğer kablolarımız renk renk, her renkten çifter tane bakın. İşte e, kahverengiden bir çift, beyazdan bir çift, yeşilden bir çift. Tabi bunlar kahverengiler kahverengi gibi gözükse de aslında bunlar kahverengi siyah. Yani kahverengi siyah. Beyaz var, bir de beyaz siyah var. Yeşil var, bir de yeşil e, siyah var. Bunlardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi. Benim e, teybin üzerinde bağlantı şemasını göstermiş. Şöyle bakın. E, çift renk olanlar eksi, tek renk olanlar artı. Yani işte yeşil artı, yeşil siyah e, eksi olacak demektir. Buna göre hoparlörünüzü öyle bağlayın. Benim elden eskiden kalma hoparlörlerim vardı. Bunların üzerindeki kablolar da gördüğünüz gibi aynı çift renkli bakın. Bir beyaz var, bir de siyah var. Bunları o şekilde bağladık ve ondan sonra teybimizi çalıştırıyoruz. İsterseniz benim bu power'ımın güç düğmesi yok burada. Olsaydı iyiydi. Yani direkt elektrik e, bağladığınız anda çalışıyor çünkü. Öyle bir power olabilir. Veyahut da bu araya siz bir tane e, açma kapama düğmesi yerleştirebilirsiniz. Açma kapama